Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tekrar karşınızdayım. Evet, bugün size uzun zamandır söylediğim Skybase nasıl yapılır videosunu çekiyorum. Single player'dayım daha rahat gösterebilmek için. Şimdi arkadaşlar, ilk önce sen şunun komutlarına bir bakayım, kağıda yazdım da. Bir tane boşluk bırakmayacağız. Bir tane floor lazım bize ilk başta. Adam 375 tane çıktı. Botlar karıştı, dur. Heh, tamam. Bunu aldınız mı? Koyuyorsunuz. Bir tane bundan lazım. Sonra give neymiş onun kodu? 374, bu da pillar. Bir daha şey. Tabii bazı sunucularda, shoplu sunucularda bu şey olmuyor. Ve tire koymanıza gerek yok tekrar. Bundan 8 tane lazım arkadaşlar, tamam mı? Koydunuz mu bunları? Şöyle koyayım. 2 tane duvar lazım. Elim alışmış. Neymiş onun kodu, ona da bakıyorum şimdi. 371. Şöyle duvardan 2 tane lazım. Bu duvarı koymanız lazım, yoksa merdiveni koyamazsınız. Bunu kafadan biliyorum. Şundan da 2 tane lazım. Bu da merdiven. Bir tane neden olmadı? 375. Ah, tamam. Bir tane böyle koyun. Hemen yanlış mı koydum bunu ya? Sonra gelin bir tane daha böyle koyun. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Alta geliyorsunuz. Söküyorsunuz bunları. Sunucularda tabii daha yavaş sökülüyor bu <laughs> maalesef ama yapacak bir şey yok artık. Bunları bir şekilde söküyorsunuz. Floor'la artık işimiz bitti, ona daha gerek yok. Bu şekil bu şekil yükseltiyorsunuz. Sonra alıyorsunuz buradan böyle. Bunları bu şekil koyuyorsunuz. Sonra aynı şekilde devam ediyorsunuz. Topluyorsunuz yine bunları böyle. Bu şekilde götürüyorsunuz. Keşke bu şey olsaydı ya böyle. Sunucularda da bu şekilde hızlı bir şekilde sökmenin bir ayarı olsaydı. Lan drop dedim yanlışlıkla. Çünkü yani 7 saniyede falan söküyorsunuz sunucularda. Neyse. Diyelim siz base'inizi bitirdiniz. İşiniz bitti. Şuradan roof denen bir şey var, tamam mı? Bu genelde evin çatısı için kullanılır ama zeminde de eğer bir başlangıç noktası, yani floor'un yanına koyabilirsiniz. Bu şekilde roof'u alıyorsunuz. Sonra bunları söküyorsunuz.
Falan. Koyuyorsunuz işte onları. İşte duvardır, odur budur, cart cart koyuyorsunuz işte. Kapı mapı takıyorsunuz. Şuraya yatak, her şey falan. Bir tane roof çatıya takıyorsunuz. Hatta sizin için ben mi yapayım? Hem de size kodları da göstermiş olurum. İnternetten baktığınız zaman görürsünüz de olsun yani. Bu da kafamdan 370. Aa dur, tire koymamış. 370 tire diyorum. Sonra bende normal metal kapının kodu yok. <laughs> Bende World Door'un kapısı, kodu var sadece. Artık ezberliyorum ya bunları da yavaş yavaş. Şu an bundan 3 tane. Bu da duvar yine. Koyuyorsunuz bunları da. Sonra give 373. Sonra give 258 falan. Give 288. Buy 328. Ay, buy yazdım. Give 328 falan. İşte en sona çıkıyorsunuz. Koyduğunuz her şeyi bu şekilde topluyorsunuz. Tabii ben birazcık alçakta yaptım. Siz daha da yukarıda yapın bunu. Ha, bu arada buraya claim flag koymanız çok önemli. Lan düştüm. Hay Allah'ım. Ya Rabbi ya Resulallah. Ben niye özellikle onu almak için uğraşıyorum bilmiyorum da. Neyse ihtiyacım var. Çünkü hani kendimi sanki gerçekten bir skybase yapıyormuşum gibi hissetmem lazım size anlatabilmek için. İşte böyle bir şey başınıza gelin, bu şekilde çıkıyorsunuz. Toplayacaksınız abi. Claim flag'i işte koymayı unutmayın. Her türlü koyacaksınız o claim flag'i, yoksa olmaz. Aa, oğlum o yine mi orada kalmıştı? Aman neyse. İşte oradaki yatağı ben claimlemedim. Claimlemeniz lazım. Onu claimleyeceksiniz. Şey bu arada. Eğer home'lu bir sunucuda değilseniz, yani şu home kodunun çalışmadığı bir sunucudaysanız, bence Skybase yapmayın çünkü evinize geri çıkmanız uzun zaman alabilir. Tabi helikopteriniz falan varsa o ayrı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakmayı unutmayın. Bay bay.